Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bir laptop incelemesi yapacağız. Tahmin ettiğiniz gibi bir oyuncu laptopu. Hoppa! Bugünkü konuğumuz Asus'un TUF Gaming serisinden bir laptopu. Laptopun tam ismi Asus TUF Dash F15 diye geçiyor. TUF serisine yakışacak şekilde gayet sade ve kaliteli gözüken bir tasarım var. Aslında ben tamamen inceledim, bitirdim. Tüm testlerimi yaptım. Sonrasında tekrar paketledim. Artı yönleri de var. Sevmediğim bir iki özelliği daha oldu. Onlardan da bahsettim. Dediğim gibi daha önce açtığım için şimdi yalandan bir kutu açılımıyla devam edelim. Evet. Kutumuzun üstünde TUF Gaming logosu ve yazısı bulunuyor. Kutunun arkası da bu şekilde. Böyle bir taşıma kolu da yapmışlar. Hadi bakalım, açıyorum. Yani ben kutuladım, <laughs> anlamışsınızdır. Laptopu çıkardıktan sonra 3 tane kitapçık karşılıyor bizi. Kullanım kılavuzu ve garantiyle alakalı. Kutunun şurada dilleri var. Kaldırdığımızda buradan şarj aletimiz, diğer taraftan da güç kablomuz çıkıyor. Laptopumuzu çıkartalım. Hoppa. Şundan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi böyle silme izleri var. En büyük negatif özelliği bu laptopun parmak izi bırakıyor. Sildiğimde de işte böyle iz kalmış. Şöyle dokunduğunuzda parmak izlerini görebilirsiniz. Yani düzenli olarak silmeniz gerekiyor bu laptopu. Şöyle bir kaldıralım. Bak bak. Şuraya dikkat. Tek parmakla kalkıyor abi. Bunu genelde MacBook falan çok iyi yapabiliyor. Diğer markalar böyle çok kıvıramıyor bunu ama bu bayağı iyi olmuş. Ve kaldırırken alt kısmı da kalkmıyor, havalanmıyor. Küçük bir detay ama benim için çok önemli bir detay. Neyse kaldıralım. Hemen bir de çalıştıralım. Öncelikle klavyeden başlayalım. Tüm fiziksel özelliklerine bakacağız. Klavyemiz tam bir klavye. Yani burada numpad'i de var. Hatta burada ekstradan 4 tane tuş daha eklemişler. Fonksiyon tuşları aynı zamanda multimedya tuşları. Birçok şeyi FN kombinasyonuyla kontrol edebiliyorsunuz. Klavyenin yazım hissiyatı gayet güzel ve basarken yumuşak hissettiren kısa mesafeli bir tuş takımına sahip. Ve burada oyuncu olduğumuzu belli edelim diye WASD'yi farklı renkte yapmışlar. Yön tuşlarımız küçük bir şekilde yapılmış. Enter tuşumuz da büyük gibi gözükse de küçük bir enter. Ve şu an gözükmese de arka aydınlatmaya sahip. Onu da şöyle göstereyim. Gayet yeterli bir arka aydınlatmaya sahip. Touchpad'e geldiğimizde sola doğru kaymış bir touchpad var ama ortada da sayılabilir. Bazılarında bayağı böyle solda oluyor ve bayağı geniş bir touchpad. Touchpad konusunda beni şaşırttı. Gerçekten çok hassas, rahat çalışabildiğiniz bir touchpad'i var. Genelde oyuncu laptoplarında pek iyi olmuyor. Bunda böyle yaptığım kaydırma hareketleri vesaire olsun, rahatlıkla istediğim gibi çalışmama izin verdi. Ve şöyle göstereyim, touchpad'deki TUF logosu çok güzel durmuş. Klavyenin hemen üstünde bir durum ledi var. Şöyle kapattığınızda da görebiliyorsunuz. İşte bataryanız düşükse uyarıyor, bilgisayar açıksa görebiliyorsunuz, uçak modu gibi durumları buradan takip edebiliyorsunuz. Ekranın detaylarını teknik özellikler kısmında söyleyeceğim ama fiziksel özelliklerinde incecik çerçeveler kullanılmış. Sadece webcam ve mikrofonları konumlandırmak için şurada biraz daha büyük bir alan yapmışlar. Şu bahsettiğim çıkıntı aslında çok güzel olmuş. Rahatlıkla laptopun ekranını kaldırabiliyorsunuz. Ve bu laptopun en öne çıkan özelliklerinden biri askeri standartlarda bir malzeme kalitesine sahip olması. Bu sadece Asus'un belirttiği bir durum değil. Bu standartlara uygun sertifikaları da almış. Tasarımda böyle cafcafla falan uğraşmamışlar. Gayet sade bir tasarım yapmışlar. Ve özellikle dayanıklılığa önem vermişler. Elinize aldığınızda böyle taş gibi bir şey tuttuğunuzu hissettiriyor. Ve ona rağmen hafif. Üst kısmın bu kadar parmak izi bırakmasının sebebi metal bir alaşım olması. İç kısımlarda durum o kadar değil. Buralar kaliteli plastikten yapılmış. Şöyle bir sağına soluna bakalım. Arkası bu şekilde. İki tane egzoz çıkışını görebilirsiniz. Sağ tarafına geldiğimizde burada Kensington kilidi ve yine egzoz çıkışları. Soluna baktığımızda ise yine egzoz çıkışı görüyoruz. Güç girişi de aynı zamanda sol tarafta. Hepsine değinmeyeceğim. Detaylı olarak teknik özelliklerde anlatıyorum zaten. Ve gelelim arka kısmına. Altı da görüntü olarak gayet güzel. Burada çift fanı görebilirsiniz. Asus'un Blade Arc Flow diye isimlendirdiği fanlar bunlar. Gelişmiş fanlar. Burada hava alması için bir sürü delik var. Şu kısımları da silikondan yüksek yapmışlar ki düz bir yüzeye koyduğunuzda burası kapanmasın diye. Şunu ben ilk başta bir tuş gibi zannettim ama bir detay yapmışlar. Bu da silikon ayaklardan biri. Şunu da belirtmem lazım. Belki de en sessiz oyuncu laptoplarından biri. Fanları en yüksek seviyede çalıştığında bile öyle aman aman rahatsız edecek bir ses çıkartmıyor. Tabii ki duyuyorsunuz. Bazı laptoplar böyle kafayı yedirtecek seviyede ses çıkartıyor. Bunda öyle bir durum yok. Ve adaptöründen bahsetmek istiyorum. Yani bunu ben böyle doladım tabii ki, böyle çıkmıyor. Asus'un kendi üretmiş olduğu bir AC adaptör. Bu adaptörü diğerlerinden ayıran tam 200 Watt'a kadar güç verebiliyor. Bu da çok çok hızlı bir şekilde laptopunuzu şarj edebilmenize imkan sağlıyor. Neyse, şimdi teknik özelliklerle devam edelim. Ardından oyun testi ve diğer yaptığım testlerle devam edeceğiz. Evet, şimdi gelelim laptopumuzun teknik özelliklerine. Intel Core i7 12650H modeli kullanılmış. İşlemcimiz 10 çekirdek ve 16 threads'e sahip. İşlemci çekirdeklerinden 6 tanesi performans çekirdeği, 4 tanesi verimlilik çekirdeği. Base frekans hızı 2.3 GHz iken boost ile 4.7 GHz'e kadar çıkabiliyor. Gelelim ekran kartına. Nvidia GeForce RTX 3060 laptop GPU'su kullanılmış. 6 GB'lık GDDR6 bir belleğe, 192 bitlikte bir bellek arayüzüne sahip. Nvidia'nın RTX serisinden olduğu için ışın izleme teknolojisini kullanarak oyun testi yapacağız. Tabii ki bunun yanında en güzel teknolojilerinden biri olan DLSS'i de deneyeceğim.
DLSS açıkken kapalıyken aradaki FPS farklarını göstereceğim. Gelelim bellek kısmına. 16 GB'lık DDR5 4800 MHz frekansına çıkabilen bir RAM kullanılmış. Laptopun içinde toplamda 2 tane RAM slotu var ve maksimum 32 GB'a kadar destekliyor. Bir slot boşta, istediğiniz zaman 32'ye yükseltme yapabilirsiniz. Depolama bölümüne gelirsek de 512 GB'lık bir NVMe M.2 SSD kullanmışlar. Crystal Diskmark testi yaptım. Oyun testinden sonra görebilirsiniz. Tabii ki işletim sistemi vesaire belli bir yeri kısıtlıyor. Bu 512 GB'ın 453 GB'ını kullanabiliyoruz. Şunu da belirteyim, içinde Windows 11 ile birlikte geliyor. Gelelim ekran kısmına. Gayet ince çerçevelere sahip 15.6 inçlik Full HD bir ekran kullanılmış. Panelimiz IPS, renkleri gayet güzel. Yani çok profesyonel olmadığınız sürece Photoshop, Edit gibi şeyleri de bu bilgisayarın ekranını kullanarak rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani baskı alıp renk doğruluğunu falan yapmayacaksanız burada gördüğünüz renkler size fazla fazla yeterli. Full HD olduğunu söylemiştim. 16'ya 9 çerçeve oranına sahip. Yani 1920'ye 1080 piksel sıralaması var. Ve bu ekran bize 144 Hz'lik bir tazeleme hızı sunuyor. Ekranın üstünde mat bir kaplama var. Bu yüzden böyle parlamaların vesaire bir nebze önüne geçilmiş. Ve en önemli detaylardan biri Adaptive Sync desteği var ekranımızın. Yani bu ekran yırtılması dediğimiz nahoş olan bir görüntü var bilirsiniz, böyle zikzak gider yatay olarak görüntü. VSync'i açmadan, yani herhangi bir FPS kısıtlamasına girmeden Adaptive Sync teknolojisi sayesinde bu ekran yırtılmasının önüne geçebiliyoruz. Kameramıza gelirsek 720p'lik HD bir kamera kullanılmış. Hatta onun testleri de şimdi gelsin.
Şu an sesimi ve görüntümü laptopun webcam'inden alıyorsunuz. Elimi çekeyim de sallıyorum yanlışlıkla. Yani renkler çok doğru değil. Hatta yeşil özellikle bayağı bozuk. Bir şey deneyeceğim sadece. Bakın arka tarafın şeyine göre sıcaklığı değişiyor. Bu arada sesimi de laptop'tan alıyorsunuz. Mikrofona sesim nasıl geliyor aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bağlantılarından da bahsedelim. Wi-Fi 6 ve Bluetooth versiyon 5.2 kullanılmış. Gayet güzel. Ses bölümüne gelirsek de iki tane hoparlörümüz var. Dolby Atmos desteği var. AI gürültü engelleme de mevcut. Mikrofonunu duydunuz zaten. Ben şimdi bir müzik açayım. Ben hoparlörünü gayet başarılı buldum bu arada. Sıkıldım artık aynı müzikleri açmaktan ya. Helal edin yani, telifsiz güzel müzik yok. Ne yapayım?
Desibel ölçeri dibine tuttuğumda 88 desibel gibi bir seviye aldık. Büyük ihtimalle hoparlörleri 2'şer watt. Bu bilgiye erişemedim ama tahminim o yönde. Çok inanılmaz yüksek ses seviyelerine çıkmıyor fakat kalitesi çok iyi. Bence günlük kullanımda da gayet yeterli. Gelelim boyutlarına. Şurada çıkacak, buradan okuyabilirsiniz. Ağırlığı 2 kilogram. Gerçekten böyle bir laptop için gayet hafif diyebilirim. Videonun başında da söyledim zaten, ilk dikkatimi çeken özelliklerinden biri de bu olmuştu. Hadi şimdi oyun testiyle devam edelim. Evet, oyun testine Valorant'la başlayalım. 1080p'de oynuyorum. FPS kısıtlaması sağlayan her şeyi kapattım. Grafik kalitesi de düşükte başlayacağım. Sonra yükseğe geçeceğim. Hadi bakalım. Daha bismillah ya. FPS değerleri gayet iyi. 370, 350, 390 o civarlarda geziyor. 400'lerin üstüne çıkıyor. Aa, vuramadım. RAM kullanımı 7 GB civarında. CPU sıcaklığı 70-80, GPU da 70'lerde geziniyor. Hadi bakalım Yasin. Salla göbe. Vandal güzel silah ya. Oo. Manyak. Hoppa. Allah, fena çatışıyorlar. Gelin lan. <laughs> Bugün kötüyüz ya. Sanki her zaman muhteşem oynuyorum da. Ama bazen iyi oynadığım da oluyor ya. Oh, double kill ya. Gel bakayım babaya. Koşu yoluna çakalım bir tane sana. Neredesin be? Hadi bakalım. Az canımız vardı, yapmayın ya. Oy, görmedim. Helal et. FPS gayet güzel bence. 300'ün üstünde alıyoruz genel olarak. Hayır hayır. Sıkmayın arkamdan artık ya. Bir de sprey atıyorlar, kaçamıyoruz da. Kurşun yedim ey sol yanımdan. Son el. Ölünce bırakıyorum. Bırakıyoruz. <laughs> Aa. Yüksek ayarlar yapmayı unuttum ya. Hemen <laughs> onu da yapalım. Vallahi unutuyorduk ha. Yükseğe çektim. Hadi bakalım. Evet, çok değişmiyor zaten Valorant'ta düşük ve yüksek ayarlar arasındaki FPS farkı. Hoppa. Yani bir 20-30 FPS aşağı çekiyor. Ay, kafadan vurdum, nasıl ölmedin sen?
Ben de manyağım ha. Biliyordum arkamda biri olduğunu ya. İşte kulaklıksız oynayınca böyle oluyor maalesef. Üzücü. Gel bakayım. Hoppa. Sen de gel. Aa! Neredesiniz? Tamam yeter, ben oynamayayım artık. Evet, Cyberpunk'a girdim. Full HD 1080p'de oynuyorum. Grafiklere geldiğimizde Ray Tracing Ultra yapalım. Her şey ultra ayarlarda. DLSS'i kapatıyorum. Sonradan açacağım. Bakalım kaç FPS alacağız. Evet, şu an ışın izleme açık. 40 FPS civarı alıyoruz. 35'lere 30'lara iniyor. Şimdi bir ışın izlemeyi kapatacağım. Yine ultra ayarlar yapıyorum. Ne kadar fark edecek? Yine ışın izlemeyi kapatınca FPS bayağı arttı. Bir de DLSS'i açalım. Abi DLSS veli nimettir. Kullanın. Dengeli de kullanmanızı öneririm. Ultra performans aldığınızda görüntüde bozulmalar oluyor. Dengeli de hiçbir bozulma yok. Gayet güzel. Şu an 60 FPS civarı alıyoruz. Sıcaklık değerleri hem CPU hem GPU tarafında 75 civarında. 70'lere çıktı FPS. Gayet başarılı. Çok ayar deniyorum biliyorum ama helal edin. Şöyle bir şey yapalım. Işın izlemeyi de açalım. Ultra yapıyorum yine grafikleri. Ama bu sefer DLSS'de dengeli olacak. Hatta auto yapalım. Bir karar ver değil mi? <laughs> Evet, 50 FPS civarında RTX açık. Ne oluyor lan? Eyvah! Dayı kaç dayı. Bak nasıl şeyde yükseliyor oyunun müziği de ya. Namussuzlar. Oğlum ben de manyağım ha. Ya şunları yollamayın, şu robotları ya. Ateş eden drone mu olur? İHA mısın, SİHA mısın ya? Tabii SİHA oluyor o da. <laughs> Aa, insancık gel. Gel babaya gel. Hop. Sen ne attın bana ya? Hemen bir ağrı kesici. Hoppa. Kendimize geldik. Modumuzu yakaladık. Güzel. RTX açık, DLSS açık. Ultra grafiklerde 1080'de ortalama 50 FPS alıyoruz.
Gel babaya gel. Yersin öyle kafadan. Aha ölüyoruz. Vur baba. Bir daha. Artık sen de değiştir şu şarjörünü, yeter be. Yeter artık, ölelim, öldürün beni ya. Heh, teşekkürler. Şimdi Forza Horizon 5'e girdim. Hastalık oyun. Grafikleri müthiş oyun. 1080p Full HD çözünürlük. VSync'i kapatalım. Çözünürlük ölçeklendirme, yani DLSS gibi düşünebilirsiniz. Kapalı. Onu açacağım birazdan. Grafiklere geldiğimizde yüksek ama ben ultra yapacağım. Hadi bakalım. Çok merak ediyorum kaç FPS alacağız. Evet. Bebek Supra ile birlikteyiz. Gayet güzel. 90 FPS'te başladık. 1080p ultra ayarlarda. RAM kullanımı coşmuş durumda. 10 GB'ın üzerinde. Biraz daha yükselir oynadıkça, hatta 11-12'yi görebiliriz. GPU kullanımı limitte, gayet güzel bir şekilde kullanıyoruz. Zaten grafikleri ağır bir oyun. Abi çok iyi görüntüleri oyunun ya. 4 de çok iyiydi. 5 daha da iyi. Helal olsun Microsoft'a. Güzel oyun. Hop hop. Reis. Yavaş be. 90 FPS ortalama diyebiliriz. Şimdi ayarlara girdim. Çözünürlük ölçeklendirmeyi dengeli yapacağım. Bakalım ne kadar arttıracak. Evet, kılçıksız bir 15 FPS fark etti. Hop. Yüzlerin üstüne çıktı FPS. Sıcaklık değerlerinden hiç bahsetmedim. Sıcaklıklar bir tık yükseldi. İkisi de 80 derece civarında, hem CPU hem GPU. Laptopta çok normal değerler bunlar bu arada. Bu kadar kuvvetli bir oyun oynuyorsanız. Goş. O 120'lere çıktı FPS. RAM kullanımı da salaktan yürüyor. Şu an 11 GB'a yaklaştı. Şimdi bir de ekstrem ayarlara getirmek istiyorum grafikleri. Daha üstü yok zaten. Ne kadar fark edecek bakalım. Evet, çok değişmedi gibi. Yani 120 civarı alıyorduk biraz önce. Şimdi 100'lere düştü. RAM kullanımı 11.5 GB'a doğru yürüyor. Sıcaklık değerleri stabil. Çok değişmiyor. Gayet güzel. Hop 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 hop. Bence bu kadar yeter. Evet, şimdi God of War'a geçtim. Ayarlara giriyorum. Görüntüye girdiğimizde yine 1080p oynayacağım. Grafikler de Ultra'da. God of War'da ekran kartını o kadar zorlayan oyunlardan biri ki bakalım nasıl performans verecek. Derece ne kadar yükselecek. Kaç. Lan lan dur, daha yeni doğduk la. Of. Evet, 80-90 o civarlarda alıyoruz, gayet güzel. Yine 80'lerde geziyor dereceler. CPU'da biraz yükselme var ama o da 80 civarında takılıyor. Baba çocuğa bir şey yapmayın bak.
Kaç kaç kaç. Geriliyorum şu oyunda ya. Bunda da fena RAM tüketiliyor. 11 GB'a gelmek üzere. Of. O nasıl kaçtı? Ben kaçarım birader. Çocuk mocuk ama fena okçu ha. Evet, FPS 70 civarı diyebiliriz. Değişken biraz ama yüzlere çıkıyor. Allah Allah. Kratos kaç. Bak şuralara geldiğimde direkt yükseliyor. Oğlum. Of. Usta manyak çıktı ya. Tamam baba anladık, güçlüsün ya. Tamam hadi öldür bizi. Evet, kısa bir oyun testi oldu ama bence gayet yeterli. Bir de size son olarak Asus'un Armoury Crate programını göstermek istiyorum. Bayağı bir şeyi oradan kontrol edebiliyorsunuz. Hatta burada Armoury Crate için kısa yol tuşu var. Bastığınızda direkt karşınıza çıkıyor. Bu programdan hemen hemen bilgisayarla alakalı tüm verileri görebiliyorsunuz. İşte bellek frekansı, CPU'nun, GPU'nun ayrı ayrı sıcaklıkları, buradan işte performans ve güç tasarrufu ayarları, fan hızı, bellek depolamayla alakalı her şey mevcut. Buradan cihazları da görebiliyorsunuz. Yine Asus destekli Armoury Crate ile çalışan diğer tüm cihazlarınızı yönetebiliyorsunuz. Burada hazır ayarlar var. Atıyorum işte yarış oyunu oynuyorsanız Racing'i seçebilirsiniz. Mavi ışık filtresini direkt buradan açabiliyorsunuz. FPS oyunu oynadığınızda burada zaten ne yaptığını yazıyor altında. Karanlık sahnelerdeki görünürlüğü arttırarak daha kolay tespit etmenizi sağlıyor düşmanı. Buradan oyunlarınızı görebiliyorsunuz. Burada profil ayarları, cihazı seçtiğinizde de burada tasarruf modları var. Klavye aydınlatmasını ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum işte nefes alma modu var. Flash modu var. Tık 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 diye yanıyor. Şöyle göstereyim. Nefes alma modunu da açtım. Parlaklığını vesaire de ayarlayabiliyorsunuz. Arka aydınlatmamız renksiz, sadece beyaz renk var. RGB olsaydı yine renklerini de yönetebiliyordunuz. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Tüm testleri nesnel olarak gördünüz. Hem oyun testlerinde hem sonrasında yaptığım diğer performans testlerinde. Düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa da sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. 1080p'de 144 Hz tazeleme hızının sunduğu akıcı oyunlar oynamak istiyorsanız bu modeli tercih edebilirsiniz. Ürünün linki aşağıda açıklama kısmında, oradan güncel fiyatına da bakabilirsiniz. Neyse, yanda iki tane videom çıkacak, aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikona tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.